Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft serimizin ilk bölümüne başlayacağız ama bundan ilk önce bir dakika ayarlaması yapacağım ben. 13 dakikalık videomuz gelecek hep. Intro'ya beraber birazcık daha uzayabilir. 10 dakika ne intro, 11 dakika, hatta YouTube 11 dakika olarak saymış. Ha, kafamda. Neyse, başlayalım hemen. Minecraft'ımıza girelim. <clears throat> Bu ilk video. Bundan önce bir Diamond Seed videosu çekmiştim. Öyle var işte. Hemen yazalım. Yo, O, T, B, dur. Ne yapmışsın? Ne yaptın? Of, ne istedi? Abi bu neden silmiyor ya? Tövbe tövbe. Yazdığımı da gözükmüyor. Lan? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe estağfurullah. Ben basmıyorum ki lan, tövbe tövbe. Heh, tamam. Ay lan uzunlu koştuğumda için özür dilerim arkadaşlar. Biraz sinirim bozuldu. Videonun başında. Neyse. Başlayalım. YouTube Survival. Nereden koyuyor? Tam kafamda burada hep şu bottom seed'den ya. Hay bottom seeder. Neyim neyim. Anlayın be, anlayın. Abi ama ha. Bak bottom. Beni sinirlendirme. Tamam. YouTube Ben bunu da açmak istemiyorum. Inventory'yi de açmak istemiyorum. Evet, hadi açalım. Şeyimizi, dünyamızı yaratalım. Hadi dol dol dol. Dol dol dol. Hadi bak bottom. Bu videoluk şu bottomla ilgili. Sizlerle ilgili yorumlarınızı yazmayın. Ben bundan sonra videoya onu sileceğim. Sileceğim artık. Sileceğim. Yetti. Yetti bitti o kadar. Yetti gitti. Bitti gitti ya. Bitti gitti. Yazık ya sana bir daha. Kim olsa öyle yapar şimdi yani. Sileceğim onu, yok. Yok arkadaş, yok, biraz yok. Vallahi ben az kalmıştır diye şey ettim ama bayağı varmış şu an. Ağaç bayağı taze açmış. Hı. Neyse hadi aşağı kısalım. Ne oldu be? Ne oldu ya buna? Ne garip bir ağaç bu. Ha böyle ağaç olmaz olsun ya, tamam mı? Ama koy. Koysana. Ha, koydum. Koy şuraya. Dur. Hı. Şunun içinden bir daha sürpriz çıkar. Hı hı. Birazcık da daldım sanırım oyuna. Bilmiyorum. FPS çok düştü ya. FPS mi FPS mi istediğiniz gibi okurun. Okuyun. Belki de FPS başka bir şey de unuttum. Şimdi ne olduğunu siz bana hatırlatın. Videonun altına yazarsınız.
Bir sürü videolar gelecek. Sadece bir survival'la kalmayacak. Map'ler gelecek. Güzel map'ler gelecek işte. Neyse. Ama ağacımızı keselim. Düştü sanırım bir tane. Şey almaya çalışıyorum da. Öf, neyse. Bir an oyuna odaklandım sanırım. Çok özür dilerim sizi yalnız bıraktığım için. Neyse. Kıralım. Dur şuraya bir tane yapıp ağaç koyalım. Ha. Yalnız. Daldım gitti ya. Hep dalıyorum gidiyorum ya böyle. Neyse.
Neyse. Birazcık daha ağaç keselim. Allah şimdi 13 dakika da birazcık kısa. Ben pek yetiştiremeyeceğim zannediyorum, korkuyorum. Neyse ben evi yapmaya başlayayım. Çok az ağaç topladık ama idare ederiz bununla da. Bunu yapacağız evi. Ya bununla yapmayacağız da illa ki keseceğiz de. Şimdi yetmeyebilir. Yetmezse keseceğim. Yeterse kesmeyeceğim. Neyse. Hemen evimizi yapmaya başlayalım. Zamanımız bitmeden. Ama gece oluyor. Neyse. Çabuk yapalım. Evimizi bir yere. Çabuk ama çabuk. Hadi de hızlı yapmamız gerekiyor. Abi ya, dağın içine yapacağım ben. Şuraya yaparım. Şuraya rahat olur. Şu araya yapayım hatta. Aynen bu araya yapalım. Neyse bütün odunlarımı craftlayayım. Jungle planklerimi. Sonra diğer odunlarımı da birazcık kalsın. İlk şey peaceful olacak video. Bir dakika bakalım hatta options'ta. Aynen peaceful. Şöyle bir yapalım evimize. Çok orman var ya, bulamadım bir arazi doğru düzgün.
Hatta bir dakika, biz burayı yapmayalım. Burayı biz evin dağının için kazarız. Evimizden daha büyük olur. Bir yanımızda yapmayacağım da. Yanlışlıkla gideyim bir yanımızda yapacağım. Falan filan. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. İlk videomuz bu kadar. Tamam. Oyun beklesin. Şunu kapatalım. Tamam. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki sefere daha uzun olur. Neyse bir dakika. Dünyaya bir değişiklik olmuş mu? Şeyler geri sarılmış mı? Bakayım ya. İnşallah olmamıştır bir şey. Dur bakalım. Bir dakika. Aa, bunun için. Ha. Tamam, süper bir şey olmamış. Ben bunları craft etmemiştim. Hatta ben bunu şey yapacaktım. Neyse. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videonun ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ona bakacağız. Neyse hemen.